Kasanları nasıl çıkartacağız? Biz şu şekilde bir çıktı elde ettik. Ee, bunlar ölçeklendirilmiş şekilde ön ve arka. Arkaya çok kullanmıyoruz. Önü kullanıyoruz. Yani şöyle izah edeyim. Şu kullandığımız yayın şu şekilde bunu kılavuzdan aldığımız şekilde koyduğumuz zaman bu bize kılavuz yapacak. Siz kendiniz bir kartonla koyup o şekilde de çizebilirsiniz. Öyle yapan arkadaşlarımız da var, mevcut. Aslında biz bir tane karton yapalım daha kolay olur. Ya da biz yapıştırabiliriz de. Onu zaten göreceksiniz. Bir saniye şöyle göstereyim hatta. Mesela nasıl oluyor? Şu önceki ve sonraki hali. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi biz yapıştırdık. Buradan kılavuz aldık. Daha bu bitmiş değil. Fakat şu an kaba halini çıkartmış olduk. Şimdi yayımızın, yayımızın arkadaşlar daha önce de söylemiştim. Böyle çift taraflı bir metremiz var. Ortası sıfır, sağdan soldan. Yay yaparken bu çok işe yarıyor. Ee, herhangi bir Çin sitesinde ya da Türk sitelerinde de mevcut. Yayımızın ortasını bulacağız. Merkezini. Şimdi şablon yapıştıracağımız için tam göbeğini bulmamız gerekiyor. Ortadan sağdan soldan hesap ettik. Şurası yayımızın merkezi. Hemen gönyemizi alıyoruz. Evet. Bu taraftan da aldık. Şimdi merkezini bulduk, ortasını bulduk. Ne yapıyoruz? Kabza şablonumuzu alacağız. Ee, ortadan şunu kısaltalım. Bunu yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra şerit testerede bunun ya da zımparada da olabilir. Eğer ki şerit testerenin zımpara makineniz yoksa bunu ufak ufak elle elle de yapabilirsiniz. Yani her şey alet olacak diye bir kaydı yok. Sadece ne olur? Elle yaptığınız zaman e, süreç uzar biraz. iki günde, üç günde şeklini verirsiniz yani. Biz şeritte yapıyoruz pratik olsun diye. Yani malzeme aletiniz varsa alette yapmak daha mantıklı olabilir. Getirdik. Şu şekilde biraz daha alayım şöyle yanlarını. Evet. Sanırım anlaşılmıştır. Burada önemli olan şu merkez, orta merkez de şuradaki orta merkezi birleştirmeniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde yapıştırıyoruz. Orta merkezi de bulduk kabzamızın.
Ee, şablonlarımızı çizdik, yapıştırdık. Bunu isterseniz siz kendiniz de çizebilirsiniz. Mesela kabzayı kendimiz çizdik, yapıştırdık. Ya da üstüne direkt çizebilirsiniz de. Biz şu an için bunları yapıştırdık. Şimdi birazdan şerit testereyle kesip kabasını çıkartacağız şablonların. Ee, yayımız bir kaba olarak ortaya gelecek. Şimdi birazdan netleşecek. Kestikten sonra biraz böyle tüyleniyor. O tüylerini elimize batmasın diye kabasını bir alıyoruz. Şimdi yayımızın kabaca formunu çıkarttık. Ee, kasan başları çıktı. Kasanlar ortaya çıktı. Neden böyle biraz kenardan kestim diye sorarsanız, e, özellikle biraz paylı kestim ki çünkü buralar testerede biraz iz yaptı. E, şerite, şer, şimdi zımparada buraları düz çıkartmak için biraz paylı bıraktık ki zımpara payı bıraktık yani, öyle diyeyim.
Şimdi birazdan zımparaya geçtikten sonra biraz daha netleşecek. Ortaya çıkacak. Siz bunu elle de kesebilirsiniz. Dekupajla da kesebilirsiniz. Şu şekilde sabitleyip biri tutarak dekupajla da kesebilirsiniz. Eldeki ufak demir testi, ince dişli demir testeresiyle de kesebilirsiniz. Yani elinizdeki mevcut aletlerle de olur. İlle şerit testere şart değil. Şimdi geçiyoruz içeriye. Zımparada kabasını alacağız. Şekli çıkartacağız.
Yayımızın kabasını, raspasını yaptık makinamızda. Şu şekilde kaba olarak çok hafif e, kasan başını, kasan gözünü çıkarttık. Bu şekilde çıktı. Şimdi şurada hafif detaylar kaldı. Zımpara makinesi içeriye girmediği için burayı bir kambur ile de yapabilirsiniz. Yine e, bizim biz bunu makineyle yapmaya çalışacağız. Birazını da elle yapmaya çalışacağız. Zaten paylaşacağız. Kambur ile şu geçişleri de biraz daha yumuşatıp çizgiye, kılavuza geldikten sonra kaba olarak yayımız tamam olmuş gibi oluyor. Kabzasını falan da çıkarttık. Yuvarlamadık ama. Ee, takip edin. Birazdan göreceksiniz.